Benim kim olduğumu bilmeyen var mı? Bilmeyen arkadaşlar bilen arkadaşlara müsait bir zamanda sorsunlar. Bilen arkadaşlar da bilmeyen arkadaşlara müsait bir zamanda ayıktırsın. Ben kendi ekmeğimi kovalarım. Kimsenin işiyle işim olmaz. Kimsenin bende. Benim kim olduğumu bilmeyen var mı? Bilmeyen arkadaşlar bilen arkadaşlara müsait bir zamanda sorsunlar. Bilen arkadaşlar da bilmeyen arkadaşlara müsait bir zamanda ayıktırsın. Ben kendi ekmeğimi kovalarım. Kimsenin işiyle işim olmaz. Kimsenin bende alacağı parası kalmaz. Benim de kimseden alacağım kalamaz. Benim kim olduğumu bilmeyen var mı? Bilmeyen arkadaşlar bilen arkadaşlara müsait bir zamanda sorsunlar. Bilen arkadaşlar da bilmeyen arkadaşlara müsait bir zamanda ayıktırsın. Ben kendi ekmeğimi kovalarım. Kimsenin işiyle işim olmaz. Kimsenin bende alacağı. Benim kim olduğumu bilmeyen var mı? Bilmeyen arkadaşlar bilen arkadaşlara müsait bir zamanda sorsunlar. Bilen arkadaşlar da bilmeyen arkadaşlara müsait bir zamanda ayıktırsın. Ben kendi ekmeğimi kovalarım. Kimsenin işiyle işim olmaz. Kimsenin bende alacağı parası kal. Benim kim olduğumu bilmeyen var mı? Bilmeyen arkadaşlar bilen arkadaşlara müsait bir zamanda sorsunlar. Bilen arkadaşlar da bilmeyen arkadaşlara müsait bir zamanda ayıktırsın. Ben kendi ekmeğimi kovalarım. Kimsenin işiyle işim olmaz. Kimsenin bende alacağı.